Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, gördük ama böylesini hiç görmedik. Almanya'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Almanya'da dolandırıcılar ileri yaşlarda olan insanları adeta pençelerine almış vaziyetteler. Telefon dolandırıcılığıyla ileri yaşlarda olan insanları dolandırmaya, paralarını, altınlarını almaya devam ediyorlar. En son olay Nürnberg'de meydana geldi. Nürnberg'de yetmiş yaşında olan torunu bulunan bir kişiyi arayan dolandırıcılar diyorlar ki senin torunun çok büyük bir trafik kazası geçirdi. Tutuklanacak, birilerinin ölümüne neden oldu. Eğer üç saat içerisinde yetmiş bin euroyu bulamazsan senin torununu cezaevine atacağız diyorlar. Kendilerine polis süsü veriyorlar bu dolandırıcılar. Değerli izleyicilerimiz, bu yaşlı adam panik halde elinde avucunda ne varsa kendisini arayanlara diyor ki gelin alın. Hemen bankaya gidiyor, bankadaki parasını, evindeki değerli eşyalarını, altınlarını, ziynet eşyalarını kapısına gelen sözde polislere, sivil polislere teslim ediyor. Ancak hani güzel bir söz var ya, kaderin cilvesi. Bu dolandırıcılar Nürnberg şehir çıkışında polisler tarafından çevriliyor. Polisler durumlarından şüpheleniyor ve aracın bagajına bakıyorlar. Bagajda çeşitli kağıtlar, altınlar ve paralar görüyorlar. Soruyorlar bu paralar nedir? yirmi bir ve yirmi üç yaşında olan, kendilerine de polis süsü veren bu dolandırıcılar polisin sorularına net bir cevap veremiyorlar ve orada tutuklanıyorlar. Daha sonra durumu araştıran polis aslında bu paraların, altınların Nürnberg'deki yetmiş yaşındaki bir adamın olduğunu ortaya çıkartıyorlar. Adama ulaşıyorlar ve soruyorlar. Diyorlar ki sen bu paraları bu insanlara neden verdin? Kendisi de durumu anlatıyor ve dolandırıldığını anlıyor. Direkten dönüyor. Yani parasına ve altınlarına kavuşuyor. Değerli izleyicilerimiz bakın. İçinde bulunduğumuz dönemde maalesef Almanya'da ileri yaşlarda bulunan insanların adeta belası olmuş vaziyetteler. Çevrenizde bu ve benzeri durumlara inanabilecek gerçekten iyi niyetli, iyi kalpli insanlar varsa lütfen bu videoyu gönderin. Lütfen bu videoyu izlemesini sağlayın. Hiç olmazsa birilerine faydamız dokunur diye düşünüyorum. Hemen hemen her gün bu ve benzeri dolandırıcılık olayları oluyor. Yine aynı şekilde değerli izleyicilerimiz, ileri yaşta olanlara şunu söylüyor bu dolandırıcılar. Bununla ilgili büyük bir çete çökertildi. Geçtiğimiz günlerde anlatmıştım ben bu haberi. Arkadaşlar arayıp diyorlar ki Sizin mahallenizde çok büyük bir hırsızlık şebekesi var. Bir de bankada eğer paranız varsa bankadaki memurlarla ilgili de sıkıntı var. Bunlar birlikte çalışıyorlar deyip bir an önce gidin o paranızı çekin getirin, evinize gelecek olan polislere teslim edin diyorlar. Dolandırıcılar bunlar. Gerçekten inananlar var arkadaşlar. Şimdi ilk duyduğumuzda olmaz bu kadar da diyoruz ya, ama oluyor. Milyonlarca euro ve altını çaldılar. Hatta geçtiğimiz günlerde bununla ilgili çok büyük bir operasyon yapıldı. İzmir'den, bakın Türkiye'nin İzmir kentinden bir çağrı merkezi kurmuşlar. Almanca bilenleri toplamışlar. Geçmişte Almanya'da yaşayanları, insanları aradıklarında cep telefonunda polisin numarası çıkıyor arkadaşlar. Evet, polisin numarası çıkıyor. Vatandaş bakıyor telefonuna, ha diyor, polis arıyor diyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Alman polisiyle Türk polisinin ortaklaşa düzenlemiş olduğu operasyonda bu çete çökertildi. Bunların da Suriye uyruklu oldukları, geçmişte Almanya'da yaşadıkları ve sınır dışı edildikleri de ortaya çıkartıldı. Bu çetenin yaklaşık yüz elli milyon euro değerinde Türkiye'deki mallarına el konuldu. Ne kadar dolandırıldığını siz düşünün. Oteller almışlar, lüks arabalar, evler, yatlar, katlar, hepsine devlet el koydu. Şimdi bunlar satılacak. Almanya'da bu konuyla ilgili şikayette bulunanlara iade edilecek. Sizi arayıp paranı geleceğiz alacağız demez. Hiçbir hakim, savcı, hiç kimse bunu söylemez arkadaşlar. Aman diyorum, aman diyorum, dikkatli olun. Yani bu sadece Almanya'da değil, Türkiye'de de, diğer Avrupa ülkelerinde, dünyanın her yerinde dolandırıcı kaynıyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza çok çok önemli, güzel bir haber vereceğim. Eğer siz de beni yurt dışından izliyorsanız ve Türkiye'de benim de bir arsam olsun, yarın öbürsü gün hayalimdeki villayı yapayım, Türkiye'ye gittiğim zaman otelde değil de kendi villamda tatilimi yapayım diyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Kaz Dağları'nın eteğinde, Çanakkale ilimizde, Assos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde taksitle arsa satışları başladı. Taksitle villa satışları başladı. İsteyene arsa, isteyene villa. Üstelik çok cüzi miktarda değerli izleyicilerimiz taksitlerle ayda bin euro taksitle, yani yaklaşık şu anki rakamla otuz dört bin T L taksitle altı yüz yirmi beş metrekare villa arsası alacaksınız. Arsa diyorum, tarla değil. Bakın içerisine ev yapma izni olan. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen anlatıyorum. Bunun yanı sıra bu yayınımızın sonunda şunu da anlatacağım. Yine yurt dışından beni izliyorsanız Türkiye'ye gitmeden, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmadan nasıl emekli olacağınızı, eşinizle birlikte Türkiye'de nasıl emekli maaşı alacağınızı da anlatacağım.
Hemen başlıyorum anlatmaya. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm cenneti olan Çanakkale ilimizin Assos bölgesinde sadece bir milyon T L peşinatla ayda otuz dört bin T L taksitle, yani bin euro taksitle altı yüz yirmi beş metrekare villa arsasına nasıl sahip olacağınızı hemen anlatacağım. Çok çok önemli bir fırsat. Şu anda bu videoyu izleyen tüm vatandaşlarımız çok şanslı. Villa arsasına nasıl sahip olacaksınız? Detaylı bir şekilde hemen anlatacağım. Bunun yanı sıra yine ikinci güzel bir haber vereceğim. Eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız ve geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilir, Türkiye'den emekli maaşı alabilirsiniz. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Siz bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın. Bu iki fırsatı, yani taksitle nasıl villa sahibi olacağınızı ve nasıl emekli olacağınızı hemen anlatıyorum. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Assos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde siz sadece bir milyon T L, yani yaklaşık otuz bin euro peşinatla villa arsası sahibi olacaksınız. Üstelik değerli izleyicilerimiz, geriye kalan kısmını otuz altı ayda, üç yılda ayda sadece otuz dört bin lira taksitle, yani yaklaşık bin euro taksitle alabileceksiniz. altı yüz yirmi beş metrekare bu villa arsasının toplam fiyatı altmış altı bin euro. otuz bin euroyu peşin veriyorsunuz. Geriye kalan otuz altı bin euroyu ise otuz altı ayda aylık bin euro taksitle ödüyorsunuz. Ben taksit yapmak istemiyorum diyorsanız, peşin almak istiyorsanız da size indirim var. altı yüz yirmi beş metrekare arsa iki milyon kırk bin T L, yani yaklaşık altmış bin euro değerli izleyicilerimiz, peşin almak isteyenlere. Siz eğer taksitle almak istiyorsanız ve üç yılda ödemek istiyorsanız yaklaşık altmış altı bin euro, yani iki milyon iki yüz on bin T L'ye geliyor altı yüz yirmi beş metrekare arsa. Peşin almak isteyenlere indirim gerçekleştiriyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu fırsat sadece kanalımızın izleyicileri için geçerli. İmarlı olan bu arsalar, yani içerisine villa yapabileceğiniz bu arsalardan Siz dünyanın neresinde olursanız olun, şu anda ekranın altındaki Assos Arsa ekibinin telefonuyla WhatsApp üzerinden irtibata geçtiğinizde hemen arsanızın yerini seçebilir ve bu büyük fırsattan hemen yararlanabilirsiniz. Oksijeniyle, doğasıyla Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en iyi plajlarının hemen yanında bulunan bu turizm cenneti noktada Assos bölgesinde artık sizin de taksitle bir arsaya sahip olmanız mümkün. Arkadaşlar, altyapı ile ilgili hiçbir sorunu olmayan, yol, su, elektrik, internet, telefon tüm altyapısı olan Kaz Dağları'na hakim bir noktada, üstelik imarlı olan, yani içerisine villa yapabileceğiniz bu arsalardan sınırlı sayıda vatandaşımız yararlanacak bu büyük fırsat, yani taksitle arsa sahibi olma fırsatı kısa bir süreliğine geçerli. bir milyon lira peşinatla, yani yaklaşık otuz bin euro peşinatla altı yüz yirmi beş metrekare arsanın sahibi olacaksınız. Geriye kalan taksitlerini de otuz altı ayda ödeyeceksiniz. bin euro yaklaşık otuz dört bin T L yapıyor. Değerli izleyicilerimiz, siz de Türkiye'de yatırım yapmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız ve şunu da net olarak söyleyelim. üç yıl sonra taksitleriniz bittiğinde bu arsalarınızın fiyatı minimum yüzde yüz yükselecek. Türkiye'de arsa almak demek para kazanmak anlamına geliyor. Dolarmış, euroymuş, dövizmiş, faizmiş, bunların hepsi bir tarafa, arsa yatırımı yapmak başka bir tarafa. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ikinci büyük müjdeyi veriyorum. Türkiye'de benim bir villam olsun. Türkiye'ye gittiğim zaman tatilimi kendi villamda geçireyim. Plajlara yakın olsun. Kaz Dağları'nın eteğinde olsun. Sağlığıma sağlık katmak istiyorum. Stressiz bir yaşam sürmek istiyorum diyorsanız villa sahibi de olabilirsiniz. Yine villaları da taksitle alabilirsiniz. Yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Assos Villa, Assos Arsa ekibiyle telefon numarasıyla hemen görüşebilirsiniz. Hemen irtibata geçebilirsiniz. Villanızı ya da arsanızı hemen seçebilirsiniz. Villalarımızın fiyatları sekiz buçuk milyon T L, yaklaşık iki yüz elli bin euro. Taksitle sahip olabilirsiniz. Benim bütçem buna yetmiyor diyorsanız önce villanızın arsasını taksitle alabilirsiniz. bir milyon T L peşinatla, geriye kalan kısmını ise ayda yaklaşık otuz dört bin T L, yani bin euro civarında bir taksitle alabilirsiniz. Eşinizle, dostunuzla, sevdiğiniz insanlarla komşu olmak için yan yana arsalar ya da villalar alabilirsiniz.
Beni dünyanın neresinden izliyor olursanız olun. Türkiye'de benim de bir arsam, benim de bir villam olsun diyorsanız bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelen bir fırsat. Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Hemen arsanızı ya da villanızı seçebilir ve bu büyük adımı atabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Kısa bir süreliğine geçerli bu fiyattan. Taksitle eğer Türkiye'de ben bir arsa yatırımı yapacağım diyorsanız ve Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesinde arsam olsun diyorsanız başka bir fırsat yok. İstanbul'a üç saat, Kapıkule'ye üç saat, İzmir'e üç saat, Bursa'ya iki saat mesafedeki Çanakkale ilimizdeki Assos bölgesindeki bu projeden artık siz de yararlanabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyorum ve altını çiziyorum. Kısa bir süreliğine geçerli. Ekranın altındaki bu telefon numarasıyla hemen irtibata geçenler bu fırsattan yararlanacaklar. bir milyon T L'yi ödüyorsunuz. Geriye kalan kısmını ise otuz altı ayda, üç yılda ayda otuz dört bin T L ödeyerek, yani aylık bin euro taksitle bundan istifade ediyorsunuz. Şimdiden dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun bu fırsattan yararlanacak olan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Yapmanız gereken şey çok basit. Hemen irtibata geçmek. Yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de sizin de emekli olma hakkınız var. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, siz yurt dışında ikametgaha sahipseniz Türkiye'de emekli olabilir, geleceğinizi garanti altına alırsınız. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi, beyefendiler size de söylüyorum, sizin de geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişiniz, çalışmışlığınız olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Ve bu emeklilik işlemlerini yaptırarak aslında yarınlarınızı garanti altına alıyorsunuz. iki bin yirmi dörtte çok güzel bir şekilde başlangıç yapmak istiyorsanız bu iki fırsatı değerlendireceksiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaraları Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin telefon numaraları. WhatsApp'tan hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Mesaj atınca şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Sizi bilgilendiriyorlar ve emeklilik danışmanlığı almanız için size bir hesap numarası veriyorlar. Bir kişi sadece, bakın tüm işlemler dahil, Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm başvurularınız, dilekçeleriniz Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin uzmanları tarafından yapılacak.
Siz hesap numarasına parayı yatırdıktan sonra yüz elli euro makbuzunu yine aynı WhatsApp hattına gönderiyorsunuz ve görevli arkadaşlarımız size bir randevu günü ve saati veriyor. Randevu günü ve saatinde sizi Emekli T V'nin uzmanları, sosyal güvenlik uzmanları WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor. Tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz ve daha sonra ilerleyen birkaç gün sonra size ikinci bir randevu veriliyor. İkinci randevu ve gününüzde yine uzmanlarımız sizinle irtibata geçiyor. WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartıyor. En kolay, en kısa zamanda nasıl emekli olacağınızı anlatıyor ve ardından da sizin tüm başvurularınızı yapıyor. Ek hiçbir ücret yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen uçak bileti gittisi geldisi bin beş yüz iki bin euro. Vakit lazım, para lazım. Gitsen ne yapacaksın? Çünkü emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Eğer yanlış bir dilekçe verirsen, yanlış bir form doldurursan devlete ödeyeceğin para iki katına çıkıyor, alacağın maaş da yarıya düşüyor. Arkadaşlar, emeklilik maaşı garanti bir para. Sağlıktan bedava yararlanıyorsun. Öyle ya da böyle cebine para gidiyor. Yani birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da eğer vatandaşa sosyal yardım vermezseler emekli maaşıyla geçinmesi imkansız. Çok az vatandaşımız yüksek emekli maaşı alıyor. Onun için hem orada yurt dışında emekli olabilirsiniz hem de Türkiye'de yasal hakkınız. Bu fırsattan yararlanmak isteyen özellikle hanımlara şu müjdeyi vereceğim. Eğer iki kişi, karı koca ya da bir arkadaşınızla birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim hakkı var. Yani iki kişi normalde üç yüz euro yapıyorken siz sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Yani arkadaşlar kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için bu fırsat çok çok önemli. Durumunuzu öğrenin. Özellikle gençlere de sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek. Emeklilik planlamanızı yaptırabilirsiniz. Benim emeklilikte ne işim var demeyin. Gençler yine size sesleniyorum. Annenizi, babanızı da bu büyük fırsattan mahrum bırakmayın. Çünkü analar babalar çocuklarının cebinden para çıksın istemez. Ama bu iş başka bir şey. Annenize, babanıza emeklilik danışmanlığı alın, hediye edin ve durumlarını ortaya uzmanlarımız çıkarsın, tüm işlemlerini yapsınlar. Çocuğu olan hanımlar, bu fırsatı asla kaçırmayın. Türkiye'de geçmişte hiç sigortanızın olmasına gerek yok. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.